Haftada 55 saat çalışan 9 yıl az yaşıyormuş. Dünya Sağlık Örgütü uzun çalışma saatlerinin 2000 yılından bu yana 745 bin kişinin ölümüne neden olduğunu açıklamış. Yoğun çalışma saatleri nedeniyle kalp hastalığından ölenlerin sayısı %42, inmeden ölenlerin sayısı %19 artmış. Araştırma fazla mesai konusunda bir kez daha düşünün diyor. İyi bir zihne sahip olmak yeterli değildir. Esas olan onu iyi kullanmaktır demiş Fransız düşünür Descartes. Sahte ve gerçeği ayırmak yetenek, zihin ve deneyim ister. İnsan bazen inanacak yeni yalanlar arıyor. Descartes kuşkuya yer bırakmayacak bir kesinlik peşinde olun der. Bizi bir kez aldatana bir daha asla güvenmemeliyiz. Düşünüyorum, öyleyse varım diyen Fransız düşünür, ideal bir yaşam amaçlayan her bireyin sorgulamasını tavsiye eder. Lütfen düşünün, sorgulayın. İnsanoğlunun yaşamında yer alan dönüm noktalarının bazısına içinde bulunduğu şartlar yol açar, bazısına ise iç dünyasında gerçekleşen değişimler neden oluyor diyordu yazısında Ogan Mitrani. Hayata bakış açısında diğerlerinde ve davranışlarında oluşan değişimler kişiyi olumlu ya da olumsuz anlamda bambaşka biri yapabilir. Değişmek maddenin yapısında olağan bir durum. Önemli olan değişimi gözlemleyebilmek. Türkiye'de 28 ilde 18-29 yaş arası 1228 gençle yüz yüze görüşen Habitat Derneği bir rapor yayımladı. 2017'de yaşamımdan memnunum diyenler %70'ti, 2023'te %46. Umutluyum diyenler 2017'de %67, 2023'te ise %44. 2017'de yoksulum diyenler %66, 2023'te ise %79. Bir ülkenin geleceği gençliktir, gençlerdir. Gençler için de şartlar yer ve zaman gözetmeksizin ülkemizde kötüye gidiyor. Vicdanın rahatsa akşam başını yastığa koyduğunda en mutlu insansın sözü ülkemizde olduğu üzere Finlandiya'da da geçerli bir söz. 1000'den fazla Finli 11 yıl boyunca incelenmiş. Başkalarına şefkatli davranan, adaletli insanların geceleri çok daha rahat uyuduğu ortaya çıkmış. Victor Hugo, vicdan insanın içinde tanrıdır demişti. Türkiye'de son 10 yılda antidepresan kullanımı %75 artmış. Uzmanlar artışı pandemi, deprem ve ekonomik sorunların etkisine bağlıyor. 2013'te 38 milyon kutu, 2023'te ise 66 milyon kutu antidepresan satılmış ülkemizde. 32 ülke arasında 1000 kişi başına günlük 53 antidepresanla maalesef 22. sıradayız. Liste başında İzlanda var, ikinci Portekiz, üçüncü sırada Amerika. Bazen İlaçlardan daha faydalı çözümler de aslında hayatımızda yanı başımızda duruyor. Önemli olan bu çözümleri görebilmek ve uygulayabilmek. Bazı motosiklet rotalarımda şehirden uzaklaşınca beni motosiklet çarptı derim. Temiz hava bulunca böyle mis gibi içime çekerim. Lütfen siz de içinize çekin temiz hava bulduğunuzda. Avrupa Birliği'nin yayınladığı yeni bir rapora göre 2021'de Avrupa'da kirli hava nedeniyle 400 bin kişi hayatını kaybetmiş. Kirli hava özellikle kalp hastalıkları, diyabetli kişiler başta olmak üzere yüz binlerce kişiyi etkiliyor. Havanın değerini bilelim. Sevdiğimiz birinin ölümüne alışmak uzun zaman alır ama ölen kişinin telefonuna mesaj atmak üzüntünüzü hafifletir. Bu sözler İngiltere'de Oxford Üniversitesi mezunu ünlü psikolog Dr. Sherry Jacobson'a ait. Dr. Sherry'e göre ölen kişiye mesaj atmak mezar ziyareti gibi rahatlatıcı bir eylemmiş. Hayatını kaybeden yakınlarımın telefon numaralarını ben rehberimden silemem. Zaten silmemek de gerekir. Bazen rehber temizliğinde ya da telefon değiştirdiğim zaman bir daha rehbere göz attığımda, o hayatını kaybetmiş insanlara denk geldiğimde mesaj atmak çok güç. Sanırım insanoğlu korku duygusundan sonra ilk olarak mutlu olmayı öğrenmiş olmalı. Eskiden daha mutluyduk sözünü sıkça işitiyoruz, sıkça dile getiriyoruz artık. Eskiden daha mutlu değil miydik? Koreli psikolog Dr. Ji Shu 2000 yıllık Kore mutluluk formülünü açıklamış. 1. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirin. 2. Yardım edin. 3. Yeni çevrelere dahil olun. 4. Açık olun. 5. Paylaşın. 6. Ana odaklanın. 7. Dinleyin. Allah bir şişe rakı 1000 liralara ulaşınca ne yapıyoruz? Veriyoruz gaybenin gözüne. Böyle sabah akşam kahve içe içe ben de caz gırtlağı oluşmaya başladı. Zaten Türkiye'de, ülkemizde, bu cennet vatanımızda da vereceğim rakama lütfen dikkat edin. Sadece son 10 yılda kişi başı kahve tüketimi 4 kat artıyor. Kahve ithalatında son 2 yılda bu cennet vatanda harcadığımız parayı tahmin edebilir misiniz? Kahve ithalatında son 2 yılda harcadığımız para 1 milyar dolara ulaşmış.
Biz motosikletçiler daha çevreci olmak zorundayız gezilerimizde. 2024 yılında toprağı, havayı, suyu kirleten, gürültüsüyle komşusuna, doğaya zarar veren kişi ve işletmelere kesilen cezalar %58 arttırılmıştı. Yere çöp atmak 4800 lira. Komşuyu rahatsız etmek 7700 lira. Araçlarda yüksek sesle müzik yayını 23.000 lira para cezası ile cezalandırılacak, bilginiz olsun. Kalbimiz sol tarafta kan pompalamaya ve çok eskiden de aşık olmaya yarayan bir organımızdı. Hala kan pompalıyor kalbimiz, çok şükür. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre eğer uykuda sol tarafınıza doğru yatarsanız kabus görme ihtimaliniz %41. Sağ tarafta ise bu oran %15. Uzun bir tura çıktınız, güzel bir uyku çekeceksiniz, planınız öyle ama sol tarafa yattığınızda geceniz berbat geçecek. Çünkü sol tarafa yattığınızda kalpte oluşacak baskı kalp aktivitenizi olumsuz etkileyecek. Güzel bir uyku uyumamış olacaksınız. Uyurken de stresle kabus görme ihtimaliniz var. Son 20-25 yıllık kabus sizlere yeterli gelmiyorsa yaşadığımız, sol tarafa yatmaya devam. Bir uğraş edinmediği için canı sıkılan insan sadece kendine yazık eder, hatırlatayım. Ortalama bir ömürde 26 yıl uyuyoruz, 12 yıl çalışıyoruz, 9 yıl televizyon izliyoruz, 4 yıl yemek yiyoruz, 3,5 yıl internette geziyoruz, 1,5 yıl sadece işe gidip gelmek için yolda geçiyor ömrümüz. 1,5 yılsa ev işi yapıyoruz. Toplantılarımızsa 2 yılımızı alıyor. Can sıkıntısına vakit ayıracak kadar uzun ömrümüz yok aslında. Bilginiz olsun. Bizim memleket idare et memleketidir. Hayatlarımızın kendi gözümüzde bile çok değerli olmadığını gösteren unsurlardan biri de idare et. Elindekiyle yetinmesini bil. Eldeki kuş daldaki iki kuştan iyidir. Bu sözler o kadar çok tekrarlanıp durdu ki sonunda düşük standartlar ülkesi olduk. Elimizdekiyle idare etmeye çalışırken ulaşabileceğimiz çok daha büyük mutlulukları hayal dahi edemez hale geldik. Ben artık idare etmiyorum diyordu son yazısında Mehmet Yakup Yılmaz.
Varsın huysuz desinler bana. İdare etmenin alternatif maliyetinin daha iyi bir yaşam olduğunu bilecek yaşa geldim çünkü diyordu Mehmet Bey. 2022 yılı verilerine göre ülkemizde her gün 60 motosiklet kazası gerçekleşiyordu. Motosiklette hız aslında felakettir, uzun yaşamazsınız. Ancak hızlı yürürseniz uzun yaşarsınız. İngiltere'de 10 yıl boyunca 400 bin kişi takip edildi. Çalışma sonucunda hızlı yürüyenlerin kanserden ölme riskinin yavaş yürüyenlere göre %25 daha az olduğu belirlendi. Ayrıca hızlı yürüyenlerde kalp hastalığından ölme riski de %60 daha düşük. Motosikletle değil, yürürken hız yapalım. 2023 yılında 2 taksit olan MTV'yi hükümetin aldığı kararla fazlasıyla 4 taksit ödemiştik. KDV 18'den %20'ye çıkmıştı. Geçen yıl sadece motorlu taşıtlar vergisinden 70 milyar 249 milyon lira gelir elde edilmiş. Otomotivden tahsil edilen KDV ise 123 milyar 545 milyon liraya ulaşmış. 1801 yılında 29 yaşındayken hayatını kaybeden Alman filozof Friedrich Novalis, insan vergisini sevgilisine bir buket çiçek uzatıyor gibi ödeyebilmelidir diye bir romantik cümle kurmuş. Aslında Alman filozof bu sözleri sarf ederken bu günlerimizi görmüş olabilir. Biz o çiçeği sevgilimize uzatıyoruz, uzatmakla kalmıyoruz. Bir de üstüne o sevgilimiz bizi şapur şupur öpüyor sağ olsun. Umut ve çaba yan yana geldiğinde zor engeller aşılır, hedeflere varılır. Umutsuz olanın atı koşmaz diyordu Zülfü Livaneli bir yazısında. Türkiye demokratik, uygar varlıklı, yurttaşına saygılı, gelir dağılımı düzgün, adil bir ülkeydi bundan yıllar önce. Umudumuzu yitirmeyelim ama pasif biçimde değil diyor Livaneli. Çalışarak, doğrunun yanında olarak tekrar onurlu bir ülke olmanın mücadelesini verelim her fırsatta. Eski adıyla Twitter'da, yeni adıyla X platformunda ekonomik Gelişmelere dair yorumlarının haricinde hayata dair dokunuşları, nüanslarından büyük hoşnut kaldığım Profesör Özgür Demirtaş'tan bir alıntıyla devam edeceğim. Eğer sağlığınız varsa dünya sizindir. Ekonomi profesörü Sayın Demirtaş, moralinizi sağlık dışında bozmayın diyor. Başkalarının ne düşündüğünü önemsemeyin. Azimli olun, sabırlı, meraklı, tutkulu, yeniliklere açık olun. Kendimizi her zaman karşıdakinin yerine koyalım. Koyun. Kimsenin boyunduruğuna girmeyin, hür yaşayın, kula kul olmayın. En iyiniz 1000 yıl hatırlanacak diyor Özgür Hoca. 1001 yıl sonra unutulacaksınız. Moralinizi sağlık dışında lütfen bozmayın diyor. Umut, yaşadığımız dönemi ve koşulları gerçekte olduğundan daha güzelmiş gibi göstermekle yaratılmıyor. Aksine tehlikelere ve en kötü olasılıklara dikkat çekerek insanın harekete geçmesine, mücadele etmesine çağrı yaparak yaratılır umut. Coğrafya ve yaşanılan dönem farklı insan niteliklerine sahne olur diyordu yazısında Zülfü Livaneli. İyiliği kapitalist koşullar yok ediyor, bilinci ve vicdanı kaybetmeden umudu asla elden bırakmayalım. Size harika bir hikaye daha anlatacağım. Stalin bir kış günü arkadaşlarıyla vodka içmektedir. Biraz kafayı bulunca oradan bana bir tavuk getirin der. Stalin canlı canlı tavuğun tüylerini yolmaya başlar. Bütün tüyler yolunduktan sonra tavuğu bırakır. Tavuk canavliyle dışarı kaçmak ister ama Rusya'nın soğuğu nedeniyle şömineye doğru koşmaya başlar tavuk. Şömineye yaklaştığında çıplak derisi sızladığı için tekrar Stalin'in ayaklarının dibine gelir ve tavuk oraya çöker. Stalin tavuğa biraz yem verir ve kalkıp yürümeye başlar. Stalin yürüdükçe tavuk da ardına düşer, yürümeye başlar. Sonra Stalin arkadaşlarına döner ve şu sözü söyler. Halk bu tavuk gibidir. Tüylerini yolup çaresiz ve savunmasız bıraktığınızda birazcık yem de verirseniz asla sizi terk etmez.
İspanya'da bir bakım evinde yaşayan 116 yaşındaki Maria Branyas dünyanın en yaşlı insanı olarak kayıtlara geçmişti. Süper Nine sağlıklı ve uzun ömürlü bir yaşam için öyle güzel şeyler önermişti ki: 1. Sizi huzursuz eden zehirli insanlardan uzak durun. 2. Aşırılıktan kaçının. 3. Doğal yoğurt yiyin ama nerede bulacağız? 4. Doğayla temas edin. 5. Az ve öz yemek yiyin. 6. Düzenli olun, huzurlu olun. 7. Aile ve arkadaşlarla iyi ilişkiler, duygusal istikrar, pozitiflik önemli. Bazen hiçbir şey yapmadan böyle saatlerce, günlerce durası geliyor insanın. Bazen bu miskin duruma ben de kapılıp gidiyorum. Bunun adı miskinlik, zorla bir şeyler yapmak özgürlüğü kısıtlıyor. Bu bazen affınıza sığınarak size aslında içimden gelen her hafta güzel güzel bölümler paylaşayım. Ancak hem vakit hem de nakitsel sorunlar nedeniyle bazen bir süre uzak kalabildiğimiz oluyor. Ama bunun adı miskinlik değil. Biraz inziva, biraz da ekonomik önlem paketleri nedeniyle uzak kalıyoruz. İlber hocamız bu konuyla ilgili çok önemli bir görüş belirtti miskinlik üzerine. Lütfen iyi dinleyin. Değişmeyi, değiştirmeyi bileceksin diyor İlber Hoca. Notlarımdan okuyorum. Konforundan vazgeçmeyi göze alacaksın. Kendi dünyanı yerinden kendin oynatacaksın. Bir insanın bittiği an miskinliğe esir olduğu andır diyor İlber hocamız. Selam olsun. Eğer sessizliği, kafa dinlemeyi, düşünmeyi seviyorsan tek başına yaptığın motosiklet turu ilaç gibi geliyor ve huzurlu. Ancak yalnızlık pek sağlıklı değilmiş. İngiltere'de 450 bini aşkın kişiyle yapılan bir araştırmada yalnız yaşayanların erken ölüm riski %77 çıkmış. Epey yüksek. Yalnızlık kalp hastalıkları ve felç gibi ciddi sorunlara kapı aralıyormuş. Yalnızlık sadece huzur değilmiş demek ki. Kısa bir motosiklet sürüşünde aslında yalnızlığın bir sorun yarattığına şahit olmadım. Yalnız başına motosiklet sürmek çok huzurlu. YouTube yayınlarımı hobi amaçlı gerçekleştiriyorum. Hayatımı idame ettirmek için buradan gelen cüzi miktarda aslında para benim hayatımı devamlılığını sağlamıyor. Tam randımanlı aylık yayınlarımda bile yani bir, bir buçuk depoluk bir yakıtı karşılayacak bir para kazandığımı itiraf edebilirim. Burada amacım birinci videoda da birinci bölümde de olduğu üzere 170'ten fazla bölüm sizinle paylaştım galiba.
Birinci amaç öğrenmek. İkinci amacım da eğlenmek. Zaman zaman yayınlara ara verip inzivaya çekilmek ise iç huzura neden oluyor. Maddi zorunluluk olmasa aslında hani kendime ait hissetmediğim birçok ortamda da bulunmak istemiyorum ama bazen değil mi, uyum sağladığınız ama kendinizi oraya hissetmediğiniz ortamlarda da bulunabiliyorsunuz. Belli bir yaştan sonra sonucu ne olursa olsun asla hayat görüşüme, kişiliğime ters düşen her ilişkime de nokta koydum. İnzivaya çekilmenin birçok kez yararına şahit oldum. Yararını da yaşadım. İnsan kendi içine çekilebilmeli gerekirse. Son 10 yıldır Türk kahvesine büyük tutkuyla bağlıyım. Türk kahvesine adeta hastayım. Uzun sürüşlerde hayli dinç tutuyor Türk kahvesi. Sadece Türk kahvesi değil, filtre kahvenin de hatırı var aslında hayatımda. Ancak sade Türk kahvesi benim için candır. 8000 kişiyle bir anket yapılıyor. Katılımcıların %70'i sade, %24'ü orta, %76'sı şekerli Türk kahvesi içiyormuş. Kahve severlerin %55'i için Türk kahvesi keyif anlamına geliyor. Yine diyorum, sade Türk kahvesi candır. Okuduğum bir kaynaktan mutluluk üzerine bir not daha paylaşayım sizlerle. Son yıllarda sağlık ve huzurlu bir yaşam için büyük uğraş gösteriyorum. Çünkü yaş ilerledikçe aslında bu iki olgunun çok önemli olduğunu anlıyorsunuz. Tabii ki kariyer, para, işte diğer detaylar da önemli ama sağlık ve huzur olmadıktan sonra diğer geri kalanlarının hiçbir işe yaramadığını çevreden görüyorsunuz. Yaş ilerledikçe de birçok olaya şahit oluyorsunuz, yaşantıya şahit oluyorsunuz. Hele parayla sorunu olmamasına rağmen birkaç yakınımın birçok mutsuzluğu, birçok sorunu içinde o paranın, o kariyerin, o şanın, şöhretin hiçbir şey yaramadığını gördüğünüzde paranın da çok büyük kıymet içermediğini anlıyorsunuz. Sağlık ve huzur bu anlamda çok değerli. Bu sebeple size huzur verenleri seçin hayatınızda. Lütfen. Kimseye hak ettiğinden fazla değer vermeyin. Her insanı kendiniz gibi bilmeyin. Her söze kanmayın. Her söze de pek fazla kulak asmayın. Gerekirse benim sözlerimle.
Yaşam kalitemizi büyük oranda tercihlerimiz belirliyor. Eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Sayın Yekta Güngör Özden'in bir yazısından tavsiye aktaracağım size. Yaşamı renklendirmek ve zenginleştirmek insanların akıl ve isteğine bağlıdır. Aileler küçük yaşta çocuklarının oyun, okul ve mahalle arkadaşlarına çok dikkat etmelidir. Alışkanlıklar yaşamın rengidir. Yaşamı çekilmez kılan olumsuzluklardan kaçınmak her insanın en doğal eylemidir. Dünya geçici ortam, geçici varlık alanıdır. Yaşamı yalnız kendimiz için değil, yakınlarımız ve çevremiz için yaşanır kılmalıyız. Hayatımın bazı dönemlerine şiddetle nüfus eden mutsuzluk ve bazen maalesef aynı yolu yürümek zorunda olduğum mutsuz insanlar beni aslında son birkaç yılda farkında olmadan binlerce yıl önce yazılmış mutluluk konulu eserlere itti. Bana göre sağlık mutluluktur. Özgürce yaşamak, karakterli olmak, ne bileyim doğruları savunmak, yalan atmamak mutluluk. Birine muhtaç olmamak mesela mutluluk. Mutsuz kılmasına rağmen gerçekleri göz ardı etmeden yaşamak da mutluluk. 870-950 tarihleri arasında yaşamış gökbilimci, müzisyen ve Türk İslam filozofu Farabi de mutluluk üzerine birkaç kelam etmiş yıllar yıllar önce. Size aldığım birkaç notu aktaracağım onun eserinden. İnsanın asıl amacı Farabi'ye göre mutluluktur. Bugün hayatınızda herhangi bir hedef gerçekleşmeden kendinizi mutlu hissediyor musunuz diyor Farabi. Mutlu olmak için bir araca, aracıya ihtiyaç duymamak gerekiyor. Varoluşun ta kendisi bile mutluluktur Farabi'ye göre. Erdemli bir yaşantı mutluluktur. Ayrıca motosiklet de mutluluktur. Son dönemde antik Yunan düşünürlerinin eserlerine ilgi duymaya başlamıştım. Sürüş tarzımız kaderimizi belirler düşüncesinden yola çıkarak Antik Yunan'ın en gizemli filozofu Heraklitos'un bir sözünü aktarayım size. Bir insanın karakteri onun yazgısıdır demişti yüzlerce binlerce yıl önce Heraklitos. Sürüş tarzımız da kaderimizi belirliyor. Yani yaptıklarımızdan biz sorumluyuz. Verdiğimiz kararlardan sadece biz sorumluyuz. Aynı hayatta olduğu gibi motosiklet üstünde de yaptıklarımızdan sorumluyuz. Sürüş tarzımız aslında yazgımızdır. Bir de şu söz var, bayılıyorum. Ne ekersen onu biçersin.
2023 yılında o kadar çok kitap okudum ki kendime göre sayı olarak ve bu kitaplar o kadar çok fayda sağladı ki dünya görüşüme. Tabii bu bir tortu gibi zamanla oturuyor insanın üstüne. Hemen bir kitabı okuduktan sonra ertesi gün yola çıkıp sokağa yürüyüşünüz değişmiyor. Aldığım notlardan Seneca'nın günümüzden 2000 yıl önce inzivaya çekilmek için hangi şartların gerektiğini yazan önemli bir düşünürden sizlere notlar aktaracağım. Roma tarihinin önemli söylev ustalarından da Seneca. Milattan sonra 65 yılında hayatını kaybetmeden önce kendi içine çekilme konusunda önemli bilgileri, deneyimlerini paylaşmış o zamanki halkla ve kaleme almış. Bilge diyor Seneca, herhangi bir sebeple devlet yönetiminde etkili olamayacağını anlarsa, başka deyişle yani kimseye faydası olmayacaksa inzivada kendisini geliştirmeli ve insanlara, topluma, çevresine ve kendisine yararlı olmalı. Ve bu çok güzel bir söz Seneca'nın. İnzivada geliştirdiği bir söz belki de. Yaralanmaz olan, darbe almayan değil, darbe karşısında incinmeyendir. Sadece kötüler iyilere haksızlık yapmaya yelteniyor. Maalesef günümüzde de böyle, 2000 yıl önce de böyleymiş. İyiler kendi aralarında huzurludur. Kötülerse iyiler için değil, kendileri için tehlikelidir demiş Seneca. Bazen böyle saatlerce bir deniz kenarında manzara izlemek ya da yemyeşil bir ortamda o çiçeklerin, ağaçların esintisinde, kokusunda vakit geçirmek muazzam duygular yaşatıyor. Tabii bu keşke bu duygular, gerçi bende vardı ama şu 18'li o ateş gibi olduğumuz yıllarda da içimizde aslında bir manzara izlemenin, böyle bakmanın iyi, hoş olduğunu anlayabilseydik. Şimdi bambaşka güzellik veriyor bu inzivada, bu sessizlikte. Bu tür ruh hali bambaşka iyi geliyor. Bir de motosiklet tabii ki. Motosiklet sürmek, yol almakta bir şekilde inziva, huzur ve mutluluk.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand.